Selam gençler. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda bir kamyonet kasasındaki sandık ile ok yönünde sabit hızla hareket etmektedir. Burada sabit hız olduğuna aman dikkat arkadaşlar. Sabit hızla net kuvvet sıfırdı. Sandık kamyonetin ön ve arka uçlarına gergin olmayan K ve L iplerle bağlanmıştır. Buna göre kamyonet sabit hızla hareket ederken sandığa etki eden net kuvvet ok yönündedir diyor. Yanlış arkadaşlar. Net kuvvet sıfırdır. O nedenle arkadaşlar birinci ifade yanlış. Kamyonet hızlanırsa K ipinde gerilme kuvveti oluşur. Kamyonetin hızlanması demek sandığın da beraberinde hızlanması demektir. Sandığın bu yönde hızlanabilmesi için de mutlaka o yönde bir kuvvet gerekiyor. O da öndeki iple sağlanabilir ancak ipler çünkü çekme kuvveti uygulayabiliyor. Dolayısıyla K ipi gerilerek bu sandığa bir kuvvet uygulamış. Dolayısıyla onu hızlandırmış olur. İkinci ifade doğru. L ipinde gerilme kuvveti oluşuyorsa o halde L ipi bunu geriye doğru çekiyor demektir. Geriye doğru çekildiği zaman da harekete ters yönde kuvvet olduğu için yavaşlayan hareket yapması gerektirir. Yavaşlayan hareket yapmıştır diyor. Üçüncü ifade de doğrudur. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği 2 ve 3'tür.